Evet, bugünkü yazıcı konumuz Samsung ML2955ND, yani network ve dubleks olan bir yazıcımız. Network kartıyla bir internetten bağlanarak, network kartıyla internetten bağlanarak cep telefonundan çıktı alınabilir. USB ile direkt bilgisayara bağlanabilir. Samsung ML2955 mono lazer yazıcıdır. Çift haznesi var. Önden kağıt verilebileceği gibi kağıt haznesiyle aşağıdan da kağıt verilebilir. Dubleks özelliği sayesinde arkalı önlü çıktı alınarak kağıttan tasarruf yapılabilir. Hem network özelliği olması hem de dubleks çıktı alınabilmesi ve mono lazer. Fotokopi yok, sadece A4 kağıt üzerine çıktı alabilir ve A4, A5'e de alabilir. Küçük boy A4 ve küçük boyutlarını alabilir. Cep telefonundan bilgisayara kurulduktan sonra cep telefonundan rahatlıkla yazıcı Samsung yazılımı kurularak çıktılar alınabilir. Yazıcıya bakın, çıktı kalitesi orijinal toneri hala üzerinde. Yazıcıya reset yazılımı, bu yazıcıya reset yazılımı atılarak çip devre dışı bırakılabilir. Bir çiple yaklaşık 5 şey 3000, 2500, 3000 kopya çıktı alınabilir. Yeni yazıcılar 1500 kopyadır. Ama bu yazıcı Samsung ML2955 2500-3000 kopya çıktı alınabilir. Yazılım atılırsa 4000 kopyaya kadar, çip devre dışı bırakılırsa 4000 kopyaya kadar çıktı alınabilir.